Evet arkadaşlar, biz Gazi Park'a geldik. KOCAAMAN Bİ Park değil mi anne?
Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Gaziantep'in en büyük parkına geldik. Yeni yapılan bir park. Duru bisikletini de getirdi, bir yerden bir yere gitmesi kolay olur diye. Hem de bisiklet sürdüğümü arkadaşlarımın görmesini istiyorum dedi. Hadi başlayalım, bir sür bakalım, arkadaşların görsün Duru. Şimdi park alanına gidiyoruz. Tekrar oraları da çekeceğiz sizin için.
Merhaba arkadaşlar, bugün bakın bundan sonra arkadaşım da yanımda.
Evet, buradan tırmandı iki Duru. Merhaba. Şimdi kayıyorlar. Hadi kayın sırayla. Aa, harika.
Ay, düşüyordum.
Şimdi tekrar tırmanıyor kızlar. Hem çok eğlenceli hem de biraz dikkatli olmaları gereken bir yer. Hadi çıkın buradan bakalım.
Tehlikeli bir yer olabilir arkadaşlar.
Hadi tırmanın bakalım.
Çekil arkadaşlar. İkimizin adı durabiliyorsunuz. Geçenki videomuz, geçenki videoda çekmiştik. Ama aynı değil. Evet arkadaşlar, geçenki videoda da var.
Evet.
Anne, buna binmek istiyor.
Evet. Hadi çık kızım.
Hadi çabuk. Arkadaşlar arkadaşlar ben burada bir sürü insanlar, her şey gel parka gelmişler.
Evet. Evet.
Allah.
Hadi kızlar. Ah. Biraz tehlikeli Duru, dikkatli ol anneciğim. Ah.
Anne ben korkuyorum.
Korkma, sen başarabilirsin. Bak Duru çıktı ve kaydı bile Duru. Hadi Duru Aliya.
Buraya ayağını koy. Korkma.
Korkma, aferin kızıma. Süpersin anneciğim, aferin.
Ama biraz titriyorum.
Aa, süpersin kızım. Vallahi çok beğendim. Hadi bakalım.
Ben de süperim.
Evet, sen de süpersin Duru'cum. Harika çıktın.
An anne buraya oturabiliriz ha.
İkiniz de harika tırmandınız.
Burası kopmaz.
Hayır, bence kayın. Hadi kayın kızım.
Bu ip hiç, bu ip hiç kopmaz.
Normal parktan farklı bu. Survivor parkuru gibi.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Arkadaşlar burada Survivor da var.
Hadi kayarken çekiyorum sizi. Hadi kızım.
Çok eğlenceli.
Hadi bir, iki, üç. Evet, iki tur arka arkaya kayıyor.
Allah.
Asel mutlu musun? Asel mutlu musun? Uuu. Arkadaşlar Duru bugün buradan son kez kayıyor. Sabahtan beri kayıyor. Hoşça kalın de kayarken arkadaşlara bağır hadi. Hadi Alya. Hadi kızım. Hoşça kalın de. Hoşça kalın.